Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio Code kurulumunu yapacağız. Visual Studio Code nedir? Yani bir kaynak kodu düzenleyicisi. İndirdikten sonra siz de göreceksiniz. Direkt kendi sitesinden indiriyoruz. Windows 11 cihazımız şu an, işletim sistemimiz. Kaynak kod editörümüz. Yani bizden ne bekliyor, ne istiyor? Bir programlama dili ve belirli bir dilde bulunan veya bulunmayacak özellikler kümesini içinde bulunduruyor. İnerken dokümantasyona da hızlı bir şekilde bakabiliriz. Detaylı bir şekilde zaten inceleyeceğiz ilerleyen süreçte. İlk etapta hızlı bir kurulumumuz önemli bizim için. Yani özelliklerine bakacağız. Neler yapılmış onları inceleyeceğiz. Yani editör. Yani kapsamlı bir editör nasıl olur? Yani birlikte kurulumdan sonra görüp birlikte güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Anlaşmayı kabul edelim. Sonraki diyelim. Kurulacak yerimizi belirtiyoruz. Sonraki diyoruz. Başlatmasını istiyorsak seçebiliriz. Sonraki diyorum. Seçip istiyorsanız seçmeyebilirsiniz. Yani burası benim için önemli. Masaüstü simgesi oluştursun. Sağ tık yaptığım zaman kod ile açsın. Hani dizin bağlam menüsünde de kod ile aç eylemi benim için çok önemli oluyor. Hani tutup sürüklemek istemiyorum ben bu aşamada. Bu sağ tık deyip hani kod ile açmak istiyorum direkt otomatikmen. Birlikte çalıştırıp göreceğiz zaten onu. Bu şekilde şu an kurulumumuz yapılıyor. Şu an son aşamaya doğru geldik. Bir açılış ekranımızı çalıştırıp burada sonlandıracağım ben şimdi. Daha sonrasında detaylı bir şekilde o süreci zaten birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi şu an açıldı. Bu kadar şu an benim göstereceklerim. Umarım kurulum aşamasında faydam dokunmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.